Leziz. Bir çilek.
Evet, gün tabii ki çoktan başladı. Şöyle koltuk örtülerini ve yastık kılıflarını attım. Yıkanıyor, hatta durulamaya bile geçti. Burada da bir yandan yumurta haşlıyorum. Ne yapacağım? Kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltımızı edeceğiz.
Şahane. Çünkü saçlarım efsane. Hem de sadece 3 dakikada. Pantene 3 dakikada mucize krem yıpranmış saçlarımı onarırken beni de en iyi halime dönüştürüyor. Pantene'le başladığım her gün benim günüm.
Saatleri şıklığa ayarladık. Pırlantalı saat çok özel fiyatıyla sen Pırlanta'da.
Sensiz olmaz.
YouTube'dan izle.
Sahnelerden uzak kalan Seda Sayan, Bodrum'da sevenleriyle buluştu. Konser veren Sayan'ı izleyenler arasında Bodrum'da tatil yapan oğlu Oğulcan'la sevgilisi Ezgi Eyüboğlu da vardı. Seda'dan onay çıktı. Sayan şarkı sırasında Eyüboğlu'na maşallah çok güzel ve tatlısın. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Allah tamamını erdirsin dedi. 1000 liralık şezlong romantizmi.
Benden o şezlongu özel harekatçılar gelip alar. Vermem.
Geçtiğimiz günlerde paylaştığımız Bodrum'daki 1000 liralık şezlong haberine sunucumuz Hakan Ular'ın yorumu izleyenleri gülümsetmişti. İşte Bodrum'un ünlü mekanındaki o şezlonglarda Oğulcan Engin'le sevgilisi Ezgi Eyüboğlu görüntülendi. Çiftin keyifli halleri dikkatlerden kaçmadı.
Evet, ilk gördük Oğulcan Engin ve kız arkadaşı Ezgi Eyüboğlu o 1000 liralık şezlonglarda tatillerine devam Tamam.
Tersten başlayalım. Şezlong yapmış.
Evet.
Ve verdiyse ki hani bu şezlong haberleriyle örtüşüyor. Sinan'a buradan sesleniyorum. Babasına. Şey, sıkıntı yok. Bu kızcağız Seda üçgeninde.
What's your favorite? What's your favorite season? Season. What's your favorite? What's your favorite season? Season.
What's your favorite? What's your favorite season? Season.
Bu boydan boya devam eden modele biz katılmıyoruz. Böyle bir sistem yok. Burada faylar parça parçadır diyen bir açıklaması oldu ve deniz tabanına indi bu tezini kanıtlamak için Victoria denizaltı.
One. Back.
Temizlik yapıldı. Koltuk örtüleri, yastık kılıfları yıkandı. Hah, beklediğimiz kişi geldi. Aç Asya. Şimdi size ondan bahsedecektim. Şimdi geldi. Şunu bir halledelim, sonra bahsedeyim. Evet, beklediğimiz kişi Vodafone'du. İnterneti bağlamaya geldiler. Dün başvuru yaptık. Bugün geldiler. Modemi de taktılar. Şöyle bir modem taktılar. Yeni internetimiz hayırlı uğurlu olsun. Bağlandı. Türk Telekom iptalden dolayı bugün aradı aradı 15 dakika, yarım saat. Şöyle yapalım, böyle yapalım, şu indirimi yapalım. İptal etmeyin. Şöyleydi bu. Ya dedim 2-3 gündür ben uğraşıyorum size ulaşmaya. Taahhüdüm bitmiş, beni aramamışsınız. Günlerdir ben ulaşmaya çalışıyorum. Hatlarda bekliyorum. 5'er 10'ar dakika birine ulaşayım. Malum biliyorsunuz ne kadar zor bağlanmak. Her neyse işte acele ediyorum, hızlı konuşuyorum. Çünkü dışarıya çıkacağız. Nereye gideceğiz? Pazar çarşı bizi bekler. Biraz hem dolaşacağız hem de bugün pazarımız var. Telekom artık yani böyle şey yaptı. Neredeyse eski fiyatıma falan getirdi. Artık dedim yani gerçekten çok şey. Ben başvuru yaptım. Bağlantım olacak artık. İptal edebilirsiniz. Ben işte hemen şu anda 10 dakika içinde internetinizi açarım. Şunu verelim, indirim verelim, 2 sene kalma sözünüze bilmem ne. Yok dedim yani, istemiyorum maalesef ki dedim. 3 gündür konuştuğum müşteri temsilcileriniz yüzünden kaybettiniz. Ben dedim tabii ki koskoca Türk Telekom, ben bir tane müşteriyim. Nedir ki dedim, ayda dedim 50 lira 100 lira fatura ödeyeyim size, hiç önemli değil. Ama dedim ben gerçekten 15 senelik neredeyse internet müşterisiyim. Ben herhalde onlar da bunun bilincinde. Ben ne deseler hep kabul ediyordum. Yani anlaşıyorduk bir şekilde fiyatta ama şimdi hem fiyatı 2 katına çıkarttılar. Hem benim istediğim paketi bağlamadılar. İşte bahsettim ıncık cıncık bir sürü şey. Her neyse sonuç olarak Vodafone'u bağlattık. Umarım pişman olmayız. İnternet hızı kesinti konusunda umarım pişman olmayız. Hiç Türk Telekom dışında bir internet çünkü kullanmadım ben. Şimdi ne yapıyoruz? Çıkıyoruz dışarıya. Hadi görüşürüz.
Biz pazara çıktık geldik. Pazara çıkmışken Çağrı Market'e de uğradım. Hemen şöyle bir 3-5 ihtiyaç vardı. Onları aldım. Ne aldım? Şöyle bir çavdarlı halk ekmeğin ekmeğini aldım. Ondan sonra şu Mr. Muscle'ın tuvalet şeyini aldım. Bu bir Bref miydi şeyler? Onlar gerçekten çok pahalı. O 10 lira, 12 lira falan fiyatları. Bunun 5 liraydı. Bir tane bundan aldım. Ondan sonra bir tane domates salçası aldım. Tat marka. Bu Çağrı Market'te 9 lira. Genelde her yerde 10-11 lira görüyorum. Ondan sonra şöyle biraz coşkun sucuk aldım. 12 lira gelmiş bu. Sonra biraz şöyle eski kaşar aldım. Bu da 11 lira gelmiş. Sonra şöyle şu yine 5 liraydı, 5,5 liraydı. Şu Viking'in el sabunları ben almıştım, 2-3 tane stoklamıştım ya, onlar bitti. Bir tane yine aldım. Her zaman var orada zaten. Bir de şöyle Dala'nın normal banyo, klasik beyaz banyo sabununu aldım. Pazardan neler aldık neler. Hemen buraya da pazar poşetlerimi çıkarttım. Sonunda beklediğim kapak geldi. Şöyle şurası çelikli cam kapak, kapağımı aldım. Sonunda getirdi o arkadaş, çok iyi oldu. Şöyle Asya mısır istedi. 4 tane mısır aldım. Ondan sonra şöyle şu pembe domatesden aldım. Bunun kilosu 5 liraydı. Biraz öbür türlü nerede o? Normal domates aldım. Bak o da burada. Yemeklik işte bir şeylere falan doğramak için. Bunu kahvaltıda yemek için aldım veya salata için aldım. Ondan sonra şöyle biraz bu neymiş? Şeftali aldım. Şimdi valla şu anda açık açık şey yapıp gösteremiyorum çünkü çok işim var. Şeftali aldım. Ondan sonra burada ne var? Biraz kiraz var. Kiraz aldım. Şeftaliyi özellikle kartal için aldım. Ezip ona yedirmek için. Burada ne var? Tabii ki vazgeçilmezimiz bizim salatalık var. Burada ne var? Kabak var. Şöyle yarım kilo kadar da şey aldım. Taze fasulye aldım. Zeytinyağlı mı ne yaparım bilmiyorum. Evet, evde hiç bardak yoktu. O yüzden Asya <laughs> bunu aldı. Ah ne kadar da sert. Açılmıyor. Ondan sonra şöyle şu şeylerden aldım. Şöyle şu rengini eşime aldım. Şunu da kendime aldım, siyahını. Dizde böyle şey.
Şort. Hani böyle evde falan böyle giyinmek için şu rengini de eşime aldım. Şunları alalım, şöyle atalım makineye. Evet, aldıklarım bu kadar. Şimdi ne olacak? Burası tabii ki toplanacak. Aldıklarım bu kadar dediğim ama aslında bu kadar değildi. Geçen hafta Asya'ya beyaz şort aldığım tezgah vardı ya. Yani oraya ben her hafta uğruyorum. 20 liraya gerçekten çok güzel parçalar getiriyor. Bu hafta da şöyle çok güzel. Ben her zaman giyindiğim, hem günlük yaşantımda hem de işte giyindiğim şöyle şu tarz. Şöyle bakın. Görünmüyor tabii ki. Bakın şöyle siyah, burası yaka. Ondan sonra şöyle iniyor. Şöyle dümdüz iniyor. Siyah şey kol, fakir kol, kolları böyle. Böyle burasında düğme detayı var. Düğmesiz gömlek. 20 liraya, evet, çok güzel tiril tiril bir kumaşı var. Şu anda böyle ışıktan şey görünüyor ama simsiyah, böyle şey siyah değil. Evet bak şöyle ışık gelince yakası da bak. Böyle yakası var. Altı yine dümdüz. Şöyle önü hafif daha kısa, arkası hafif daha uzun. Gömlek kumaşından bir bluz aldım 20 liraya. Dediğim gibi ben çok sık kullanıyorum bu tarz şeyleri. O yüzden de bulunca alıyorum. Evet. Başka bir şey daha var. Bak hep ben bunları kaldırdığım için şey oldu böyle. Hepsi böyle birbirine girdi. Bir şey daha var, onu da size göstereyim. Evet, bizim bir tane biliyorsunuz artık çantacımız var. Her hafta uğruyoruz. Oradan yine uğradık. Çok güzel çantalar var. Şöyle yani pazarda satılan çantaları genelde biliyorsunuz, hani fiyat açısından 20-30 lira dolaylarında oluyor. Ve kaliteleri de zaten belli. Çok kaliteli değil. Kullanan kullanır, beğenmeyen kullanmaz tarzında çantalar. Ben genelde Asya'ya alıyorum çünkü hevesi çok çabuk geçiyor. Çünkü yaşı icabı sürekli zevkleri değişiyor. Kullanıyor. Bu dediğim yerde işte çok uygun. 2 haftadır oradan alıyoruz bir iki çanta. Bu hafta da aldık. Neden aldık biliyor musunuz? Çünkü Asya'nın arkadaşlarının doğum günleri oluyor ve o anda hediye gerçekten bulmakta zorlanıyoruz. Böyle doğum günlerinde falan hediye olarak götürmesi hem çok güzel hem de elimizin altında bulunsun diye şöyle iki tane yine tanesi bunların sadece 5 lira. Evet, sadece 5 lira tanesi. Şöyle bir tane bel çantası. Şöyle şeyi falan gerçekten çok çok güzel. Yani bilmiyorum, çok çok uygun. Şöyle şu sapı.
Şöyle şu bir tane bel çantası. Bir de bu da 5 lira. Daha önce de Asya'ya da büyüğünü almıştım. Şöyle bir Lacoste'un çakmanın dibi bir çanta. Şöyle açılıyor. Okullular çok rahat kullanabilir. Şöyle hem uzayan bir tabii ki sapı var. Burasında bir gözü var. Bir de burasında bir gözü var. Yani çantanın sapı kopsa, fermuarı bozulsa 5 liraya yaptıramazsınız kesinlikle. O yüzden ben dedim ki böyle alalım, böyle güzel bulalım bir iki tane. En azından arkadaşlarının doğum günü olunca hazır hediyemiz olur. Evet, diğer çantada bu. Hadi ben gittim, görüşürüz. Yine geldim. Şöyle gömleği makineye atmadan önce bir giyineyim dedim. Çünkü tabii ki denemeden alınıyor ve yıkamamak lazım, değiştirmek falan gerekirse diye hemen şöyle size de göstereyim. Şeyi gerçekten çok güzel. Şu dekolte kısmı çok ideal bir yerde. Şöyle dümdüz iniyor. Kolları da bu şekilde. Evet, böyle bir gömlek. Patates püresi yapacağım. Pazardan zaten gelince patatesleri hemen böyle koyup haşlamıştım. Şöyle bir yemek kaşığının yarısı kadar da bir şey koydum. Tereyağı koydum. Şimdi onunla ezeceğim. Tuz ve karabiber atacağım. Aslında fesleğen olsa çok yakışıyor buna. Bilmiyorum yediniz mi ama çok seviyorum ben fesleğenli. Ama böyle şey fesleğen. Daha doğrusu şey sos. Ne sos? Pesto sos deniliyordu ona. Fesleğenli sos çok güzel oluyor. Şimdi şöyle sıcakken hemen tereyağıyla güzelce bir karıştıralım. Sonrasında da böyle bir tık süt koyup o sıvı kıvam veriliyor. Ama o birazcık bence tercihe kalmış. Tereyağının amacı tabii ki lezzet vermek. Evet, tabakta birazcık küçük geldi ama toparlarız, sorun değil. Böyle şimdi biraz karnıyarık var. Ondan sonra yanına dedim böyle bir çeşit olsun, bir değişiklik olsun. Hiç yapmadı. Ya hiç yapmıyorum ben patates püresi. Hiç böyle patates böyle hani böyle hani bir şey olur. Hani böyle haşlanır yenir, böyle hasta olursun miden falan. Onun dışında hiç böyle yapmak aklıma gelmez benim.
Tamamdır, ben şimdi buna böyle bir tık da şöyle bir 2-3 yemek kaşığı kadar da süt koyup güzelce bir toparlayayım. Tamamdır. Evet, akşam yemeği yendi. Mutfakta toparlandı ve şimdi ne yapacağım? Kartal'a bir meyve püresi yapacağım. Kayısı ve şeftali var burada. Bunları bir güzel rondolayacağım. Birazını şimdi yer, birazını da yarın yer. Kavanoza koyarım. 2 öğün çıkar herhalde diye düşünüyorum. Hemen şimdi rondolayayım, yedireyim bir öğününü.